Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizlerin de bildiği gibi ülkemizde olan bu üzücü salgın olaylarından sonra hepimiz çok korktuk. Ee, sağlık çalışanlarımızın da sık sık dile getirdiği gibi kendimizi ve sevdiklerimizi korumak için dışarı çıkmayalım çağrılarını mutlaka uyalım. Diğer yandan da mutlaka hijyen konusunda da dikkat etmemiz gerekiyor. Sizler için hazırlayacağım bu karışımın ne işe yarayacağını biraz sonra anlatacağım. Önce malzemelerimi sayayım. E, zencefilim var. Bir tatlı kaşığı kadar zencefil kullanacağım. Biliyorsunuz zencefil her şey için çok faydalı. E, gerek zayıflamak olsun gerek sağlık için olsun. Her konuda kullanıyoruz. E, bir çay bardağı sütüm var. Bir çay bardağı suyum var. Şöyle e, bir cezve kullanacağım. Ve sarımsağım var. Onu da hemen alayım. Böyle iki büyük diş kadar sarımsak yeterli olur. Bu yapacağımız kür bir günlük kür. Hemen yapmaya başlayalım. İlk olarak e, suyumu cezvemin içerisine alıyorum ve e, kaynayana kadar bekletiyorum. Kaynadıktan sonra içerisine e, sarımsaklarımı dövüp atacağım. Şimdi suyu kaynamaya bırakalım. Evet, sarımsaklarımı dövmek için alıyorum. Bu aşamada da sarımsakları mutlaka iyice ezmeniz lazım. Yani iyice e, böyle şeyi çıkacak sarımsaklarım. Böyle bastıra bastıra iyice ezin, dövün. Dediğim gibi bu kürü bünyemizi, bağışıklık sistemimizi sağlam tutmamız için yapıyoruz. Şu dönemde özellikle oldukça ihtiyacımız olan bir şey. Bağışıklık sistemimizi ayakta tutmamız gerekiyor. Sarımsaklarımı dövdükten sonra kaynamış suyun içerisine atacağım ve beş dakikada sarımsaklar bu şekilde kaynayacak. Daha sonra sütümü ekleyeceğim. Evet, önce suyu ısıtıyoruz. Ardından dövdüğümüz sarımsakları içine atıp beş dakika kaynatıyoruz. Daha sonra evet kaynadı. Tekrardan sütünü ilave ettim ve bir tatlı kaşığı zencefil koyuyorum. Bu şekilde de beş dakika daha, toplamda on dakika kaynamış oluyor. Salgın biliyorsunuz kronik rahatsızlığı olanlara ve bünyesi zayıf, bağışıklığı az olanlar için daha da tehlikeli arkadaşlar. Burada sizin için hazırladığım tarifte yapacağınız bu kürle dışarıdan gelen virüslerin kan hücrelerimize, bünyemize gelmemesi için adeta bir duvar örüyor. Herhangi bir virüsün içeriye girmesini engelliyor. İmmün sistemimizi güçlendirmiş oluyoruz bu sayede. Kısacası bu bir antivirüs diyebiliriz. Evet, e, sütüm de kaynadıktan sonra, yani karışımım da kaynadıktan sonra bardağıma alıyorum. Biliyorsunuz diğer ülkeler e, daha vahim durumda. Araştırmalarım sonucu da bu tarifle korunmaya çalışan çok kişi var. Mutlaka siz de bunu deneyin. E, içerken de sabahları aç karnına bir bardak içerseniz e, daha iyi olur. Aç karnına sizi e, daha iyi güçlendirecektir.
Tarifi isterseniz iki günlük de yapabilirsiniz. iki günlük yaparsanız eğer karışımları iki katına çıkarmanız gerekiyor. Ve mutlaka buzdolabında bekletmeniz lazım. Çıkardığınız zaman da bir saat oda ısısında bekletip ondan sonra tekrardan içebilirsiniz. Ama ben bunu taze yapma taraftarıyım. Videom buraya kadardı. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olup zilinizi açmanız yeterli. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.